Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Yaşanabilir Şehirler, Sürdürülebilir Çevre sloganıyla çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmaların önemli ayaklarından biri atık suların yeniden kullanıma kazandırılması. Arıtma tesisi çıkış suları bir su kaynağı olarak değerlendirilerek yeniden kullanıma açılıyor. Devlet Su İşleri projelerinde alıcı ortamlardaki evsel kaynaklı kirliliğin önlenmesi, arıtma tesisi çıkış sularının dezenfeksiyonu sağlandıktan sonra sulama suyu olarak kullanılmasını hedefliyor. Arıtılan sular tarımsal alanların sulanması, su rezervuarlarının korunması ile bitkilerin gübre ihtiyacını azaltmak için doğal yöntemlerle zenginleştirilmesi açısından alternatif sunuyor. 9000 dekardan büyük tarım sahası sulaması planlanan Afyonkarahisar Merkez İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi bu amaçla kurulan ilk tesis. Günde 44 bin metreküp suyun arıtılacağı tesisle hububat, silajlık mısır, patates gibi ürünlerde yaklaşık %20'lik üretim artışı sağlanması hedefleniyor.